Momoyama Predators takımı olarak ikinci maçımızdan da galip gelerek çeyrek finale çıkmaya hak kazandık. Reika az kalsın futbolu bırakıyordu ama neyse ki bizim desteğimiz ve Reika'nın çabalarıyla bu tehlikeyi de atlatmış olduk. Takım olarak çeyrek final oynayacağız ve bu maçı da kazanacağız.
ただ憧れてだけをも眼差しが輝ける未来へつなぐ道を教えた。叫んだって時は流れていくなら戦って自分を探すことして重ねた不確かなその日々を僕らは明日に変えてゆくから。その手で描く地球儀は君の未来映してる。時代さえ変え始めた。世界が広がる。闇がそれを塞いでも光握り出してく。いつかそんな自分を誇れる日は来る。必ず。
Ah, anlatsana Reika, annenle nasılsınız?
Ah, futbol oynamamdan hoşlanmıyor ama yine de artık izin veriyor.
Tekrar aramıza dönmene çok sevindim.
Ben de. Çok korkmuştum.
Annem sayenizde fikrini değiştirdi. Teşekkür ederim.
Her şeyi sen yaptın. Senin çabanı görünce kabul etti.
Ah, özür dilerim, ıskaladım.
Önemli değil. Herkes ıskalayabilir. Bu çok küçük bir hatadır. Ah, ah, görmedim, affedersin. Hemen getiriyorum. <laughs>
Küçük bir hataymış. Sen önce kaptanlığının hakkını ver bakalım.
Sonra da Ozan'ın rakibine pas vermesi. Bunlar ne yazık ki hoş hareketler değil. Bay Hanashima bir koç olarak ne düşündüğünüzü merak ediyorum.
Evet, hoş hareketler değil.
Kota!
Biraz yavaş ol Kota. Az kalsın beni sakatlayacaktın.
Ne yapalım? Senin işin topu yakalamak.
Konu bu değil.
Bu hareketi daha önce tesadüfen başardı sanmıştım. <laughs> Bunlar gerçekten yaşıtlarından farklı. Tamam çocuklar, bugünlük bu kadar. Toplanın. Çeyrek final maçımız yarın. Şimdi evinize gidip güzelce dinlenin.
Peki.
Koç, yarın Kobayashi takımıyla oynayacağız. Rakiplerimiz hakkında ne düşünüyorsunuz acaba?
Onları ben de tanımıyorum. Bir bilgisi olan var mı?
Bildiğim kadarıyla takım samuraylardan oluşmuş efendim.
Doğru.
Samuraylardan mı oluşmuş? Ne demek bu?
Oyuncular fiziksel yeteneğin yanı sıra zihinsel yeteneklerini de kullanıyor ve samuraylarınkine benzer değer yargıları var efendim. Onlar sadece futbolcu değil, judo ve karate gibi ah. dövüş sanatlarında da gayet uzman.
Hmm, sıra dışı bir takım yani.
Kısacası fiziksel ve düşünsel bakımdan bizden daha güçlü bir takım diyebiliriz koç.
Belli ki tehlikeli bir takım.
Evet efendim.
Pekala, yarınki pozisyonlarınızı bildiriyorum.
Hı?
Sadece bir değişiklik hariç herkes eski konumunda olacak. Ryuji ve Kota, siz yer değiştireceksiniz.
Ha? Nasıl? Tam olarak anlamadım. Kota hücumda, ben orta sahada mı olacağım? Bunu mu diyorsunuz?
Aynen öyle. Size güveniyorum çocuklar. Hadi bakalım.
Ryuji, koç seninle hiç konuştu mu?
Hayır. Maçtan sonraki gün konuşur sanmıştım ama benimle konuşmadı.
O halde durumu bilmiyor galiba.
Bense tam aksini düşünüyorum. Sho'nun dediğine göre o akşam yemekte babamla uzun uzun konuşmuşlar.
O zaman neden gelip bizimle konuşmadı?
Kim bilir? Eski koçumuz da babam gibi sürekli yaşımıza uygun oynamamız gerektiğini söylerdi. Ama bu koç onlardan çok farklı.
Doğru. Zaten takımı da onun yüzünden bırakmamış mıydık biz?
Kim bilir, belki de. Kota ile yerimizi değiştirmesinin sebebi bu olabilir. Belki de rakibe kendi kalesine gol attırmama kızmıştır.
Böyle söylemene şaşırdım.
Neden?
Çünkü ben farklı düşünüyorum. O bizim karakterlerimizden çok takımın iyiliğini düşünüyor.
Kota, Bay Hanashima dünyanın en iyi koçu değil. Bu kadar büyütme.
Evet, bence de. Yetişkinlerin hepsi aynı. Koçun da bir farkı yok.
Her durumda biraz sakin durup ağırdan alsak iyi olacak. Yine bir tartışma yüzünden futbolu bırakmayalım.
Ben sakin olamam.
Ha?
O çocuğu yenmek istiyorum.
Hı.
Hazır mısın?
Hazırım.
Bu forma sana biraz büyük değil mi?
Bundan daha uygunu yoktu.
Peki neden Arjantin?
Maradona için.
Oo.
O da antrenmanda sürekli kale direklerine şut atıyordu.
Sen de onun gibi olmak istiyorsun. Ama kimse Maradona'yı taklit edemez.
Maradona benim babam olabilirdi.
Oo. Bu imkansız çünkü senin baban İspanyol.
Arjantin'de de İspanyolca konuşuluyor.
Bir süredir gol atma çalışması yapmıyorsun. Yoksa Predators yüzünden mi? Onlardan korkuyor musun? Üçüzler artık orada. Daha doğrusu o ünlü korkunç üçlü.
Ama teknikleri çok iyidir.
İki maçı da aldılar. Ama sizin takım da kendini çok geliştirdi.
Sen geç kalma.
Ah, doğru. Ben siz devam edeceksin.
Önemli değil. Tagi.
Hı?
Sen e, basketbol sever misin?
Aa, şey ben evet çok severim tabii.
Aa, şunlara bakın, dev gibiler.
Ben korkmaya başladım.
Dünkü antrenmanda da gördüğünüz gibi Predators'ın taktikleri Furuya kardeşlerin etrafında dönüyor. Onları kontrol edersek maçı alırız. Sawada, Yamaguchi, Onishi.
Emredin.
Size güveniyorum. Bugün rakiplerimize Kobayashi'nin nasıl futbol oynadığını gösterin.
Merak etmeyin.
Fark ettiniz mi? Rakip takımın oyuncuları adeta birer süpermen.
Ha. Birbirinize başarı dileyin.
Merhaba, üçüzlerden biri sen misin?
Futbolu pek ciddiye almıyormuşsunuz.
Biz bugün üç yüz avına çıkacağız. Hazırlıklı olmalısınız.
Bizi kışkırtmaya mı çalışıyor bu? İki yaşındaki çocuk bile daha zekidir.
Eğer ayağımızdan top alamazsanız bize judo falan yapmaya kalkışmayın, olur mu?
Ne dedin?
Hadi bunu bir daha söyle.
Orada neler oluyor?
Ha?
Maç yapmaya geldiniz, dövüşmeye değil. Sahada yaşınıza uygun davranın ve sportmence oynayın.
Ee, peki efendim.
Özür dileriz efendim.
Herkes yerine. Maçı başlatıyorum.
Yaşımıza uygun davranacakmışız.
Sataşana cevap vermek de yasak.
Siz üçünüz ne söylediniz?
Hı?
Ha? Hiçbir şey efendim.
Sadece sesli düşünüyorduk.
Bu maçı da diğerine benzetirseniz anında müdahale ederim, ona göre. Sakin ve uyumlu oynayın. Yoksa sizi cezalandırırım.
Cezalandırmak mı?
Arkanızdayız Predators.
Hadi Şo, göster kendini.
Sözü bugün geçen maça göre daha çok izleyici gelmiş.
Bak anne, Kyoko ve o sakallı adam da yine burada.
<laughs> Hadi çocuklar.
Gerçekten çok sert oynuyorlar.
İkisi de üstüme geliyor.
Faul gibi faul. Hakem neden düdük çalmıyor?
Şo! Yüzüne geldi.
Topu doğrudan yüzüme nişan alacağını hiç tahmin etmemiştim. Top nerede?
Hadi. Fakat... Faul yapmadım ki.
<laughs> Üzgünüm.
Önce Erika'ya yapılan faulü vermedi, şimdi de bu.
Ozo buradayım. Bu sefer olacak. Aldım. Aa, ne yapıyorsun? Hayır, haksızlık bu. Daha hızlı olacağım. Gelecek sefere bana yetişemeyecek.
Ah, rakip takım bizimkileri bastırıyor.
Evet, rakip oyuncular hem daha iri hem de daha sert oynuyorlar. Bizimkilerin işi bu sefer oldukça zor görünüyor.
Aa, nasıl?
Adam adama mücadelede fiziksel üstünlüklerini kullanıyorlar. Durumu tersine çevirmenin tek bir yolu var.
Üçgen!
O da bu. Aferin Şo.
Tut onu!
Üçüzlerin etrafını kuşatıyorlar.
Demek taktikleri bu. Bizi kısıtlayıp engellemek.
Nasıl? Ozo'ya sarı kart mı gösterdi?
Hayır, bu kadarı da fazla oluyor artık.
Ne oldu Ozo? Oyuncu yere mi ittin?
Dokunmadım bile. Hakem de bunu anlamazdan geldi.
Korktuğum başımıza geldi. Bizi cezalandıracağını söylerken ciddiymiş.
Hakem Bey, sadece bizim oyunculara ceza veriyorsunuz. Hiç adil değilsiniz.
Sözlerinize dikkat edin. Yoksa sizi saha dışına gönderirim. Anladınız mı? Bazılarının yanlış hareketlerde bulunduğunu gördüm. Yaşlarına uygun davranmıyorlar.
Senin amacın ne?
Dikkat et! Dikkat et! Aferin.
Hadi iyi gidiyorsun.
Hadi hadi hadi. Hadi. Koş.
Hey, gol geliyor. Vur şu topa. Hey, yaptığını görmedin mi? Çabuk ol.
Hey koca adam.
Hı?
Dirseğinle yüzüme çok kötü vurdun.
Ne? Şimdi de iftira ediyorsun. Madem vurmuşum kanıtla hadi.
Bana baksana sen.
Senin derdin ne? Kavga etmek mi?
Siz ikiniz ne yapıyorsunuz? Ayrılın.
Boş ver Kota.
Sakin ol Kota, değmez.
Neden sadece Kota'ya?
Olamaz.
Bana neden öyle bakıyorsun? Karara itiraz mı ediyorsun?
Hayır, itiraz etmiyor efendim. Özür dileriz, bir daha olmayacak.
Şimdi anladınız mı? Hakem bizi oyundan atmak için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Kırmızı kart göstermek için kontrolü kaybetmemizi bekliyor.
Heh, başka çare yok. Dikkatini bizden başka yere çekmeliyiz.
Kota, canın çok yandı mı?
Birazdan geçer, teşekkür ederim.
Fark ettiğiniz gibi rakip takım üçümüzü sıkı bir takibe almış durumda. Bu yüzden biz arkada savunmada duracağız. Hücumu siz yapacaksınız, tamam mı?
Peki, anlaştık.
Üçüz kardeşleri tutma taktiğimiz çok işe yaradı.
Evet, neyse ki hakem de bizden yana.
Predators iyice köşeye sıkıştı artık. Zafer bizim olacak.
Şunları durdurun.
Daha da hızlı olun. Onlar yetişemeden topu gönderin.
Erika, Taro, Kei, Yuto dinleyin beni şimdi. Rosa ile oynadığımız maçı hatırlayın.
Ah. Evet, kaleye ulaşana kadar sürekli paslaştık. En uygun yere gelince de golü attık.
Hadi.
Geri dönün, herkes defansa geçsin.
İlk yarı için tek şey söyleyeceğim. Hepiniz harikaydınız. Her zaman oynadığınız gibi oynayın. Kazanmanın tek yolu bu. Başlar dik dursun. Kendinize güvenin.
Son hatamız çok iyiydi. Gol atabilirdik.
Evet, sürekli paslaşarak rakiplerden kurtuluyoruz.
Bunu devam ettirirsek kesin gol atarız.
Evet.
Kota, ha? Ryuji, Ozo.
Hı?
Siz bugün çok sessizsiniz. Ne oldu? Bu kadar kolay pes ettiğinizi hiç görmemiştim çocuklar.
Doğru. Ama belli ki hakem bizi oyundan atmak için fırsat kolluyor koç. Biz de takım için geri planda kalalım dedik.
Bizim hareketlerimiz yüzünden böyle yapıyor. Üstelik eski koçumuz bize hep yaşımıza uygun oynamamızı söylerdi.
Söyler misiniz siz kime karşı oynuyorsunuz? Eski koçunuza mı yoksa hakeme mi?
Hı?
Ben size hiçbir zaman yaşınıza uygun oynamanızı söylemedim ki. Ben kendi futbolunuzu oynamanızı istedim. Sahaya çıkın ve rakiplere nasıl oyuncular olduğunuzu gösterin. Unutmayın, geleceğiniz sadece kendi ellerinizde.
Bu adam diğerlerinden farklı demiştim size.
Bize kendi futbolunuzu oynayın dedi.
Madem koç böyle istiyor, o zaman biz de çıkıp en iyi oyunumuzu oynayalım.
Tamam.
<laughs>
Ay, kim kimdir anlamıyorum ki.
Durduramıyorum, çok hızlılar.
Baksana, sen kardeşim Luigi'yi tutmuyor muydun?
Nasıl? Aa.
Seni yine yere yapıştıracağım.
Emin misin? Bu bizim ilk karşılaşmamız. Şaşırdın mı?
Ne?
Aa! Bizim gerçek futbolumuz bu. Buna ne diyeceksiniz? Yoksa golümüzü saymayacak mısınız? Ama tabii kural hatası yaptıysak o başka. Evet işte.
Evet, yaşasın süper!
Aferin size çocuklar. Böyle devam edin.
Hmm.
Bu senin ikinci sarı kartın. Anlamını biliyorsun.
Siz karıştırdınız galiba.
Ne dedin?
Ben sizden bu maçta sarı kart gördüğümü hatırlamıyorum hakem bey.
Ha, ö, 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 özür dilerim.
Hadi.
Hadi göster kendini.
Taro pas ver.
Yakala.
Bizim korkunç üçlümüz budur işte.
Güzel maç, teşekkür ederiz.
Yaşasın, yine kazandık. Evet tatlım.
Siz oyuncularımı uygunsuz oynamakla suçlamıştınız.
Hı?
Peki acaba siz bu maçı uygun yönettiniz mi?
Aa, hayır.
Bugünkü davranışınız kabul edilemezdi. Sizi federasyona şikayet edeceğim. İyi günler.
Bunları alma Saru. Son üç maçınızı C D'ye kaydettim. İşine yarayacak pek çok şey görebilirsin. Ben de söylerdim ama kendin görmelisin.
Yeter ki çalışmaya devam edelim.
Harika bir maçtı.
Evet.
Çok güzel şuttu ama.
Tamam.
Maçta da böyle.
Hay aksi. Ne yapmam lazım?
雨を降らす雲が好きじゃないのは自分に似ているから。明るくしなきゃって思うけれど何をしていいかわからない。周りと比べちゃいけないけど時々羨ましくて、鏡に向かい真似してみても結局誰も振り向かない。植木鉢で咲く花やカゴの中で生きてる鳥は本当の自分の場所じゃないと疑うことなんてしないはずさ。僕は僕だから何度も何度も今まで諦めようって思ったよ。夢見たこの道をでもどんなにどんなに泣いても気づけば負けるもんかと立ち上がってる。雨時々晴れのち虹。
Furuya kardeşler çok popüler oldular.
Şimdiden pek çok hayran edindiler.
Koç bugün Chiba Thunderbolt'un maçını izlemeye gitti.
Umarım üç yüzleri onlara vermez.
Yok canım ama verecek galiba. Ne olacağını merak ediyorsanız gelecek bölümü mutlaka izleyin.
ただ憧れて果てをもま。